Arkadaşlar herkese selam. Yepyeni bir güncelleme videosu ile yeniden karşınızdayım. sekiz Kasım iki bin yirmi üç Black Desert Online güncelleme ayrıntılarını hep beraber inceleyeceğiz. Bu haftaki güncellemenin bir önemi var ve uzun zamandır birçok yeni maceracı veya eski maceracının merak ettiği soruları da bu güncellemede cevaplamaya çalışacağım. Beraber inceleyeceğiz bakalım. Bu şu arkadaşlar, biliyorsunuz yirmi Kasım'dan itibaren Steam'deki e, fiyatlar artık dolar üzerinden olacak ve bu şu anda oynamış olduğumuz Black Desert Online'a nasıl yansıyacak? Detaylarını paylaşmışlar güncelleme notlarında, ben de sizlere elimden geldikçe detaylı bir şekilde okumaya çalışacağım. <clears throat> Ve yorum yapacağız tabii, kendi yorumumuzu da katacağız. Ondan önce sekiz Kasım iki bin yirmi üç Black Desert güncelleme ayrıntılarını isterseniz bir gelin hemen inceleyelim. Yaklaşık yama boyutu bir gigabaytmış bu güncellemenin. Toplamda beş tane etkinlik başlığı bizleri karşılıyor. Birinci etkinlik ile hemen başlayalım. Etkinlik bir atraksiyon haftalık görev ödülü daha diyor. Yani iki kat atraksiyon görev ödülü yine geldi arkadaşlar. Bu hemen hemen ayda bir defa gelen bir etkinlik oluyor. Bu şu şekilde oluyor. Yeni maceracılar için hatırlatmak istiyorum. Ata-, atraksiyona beş kişilik parti halinde, eğer tek kişi ol-, olmuyor, yapamazsınız. beş kişi olmak zorunda. beş kişilik parti halinde haftalık atraksiyon görevlerini yapıyorsunuz ve aşağıda görmüş olduğunuz sandıkları alıyorsunuz. İşte Vahmelkeya, Sycrakea ve Yolunakia. Üçünü de yaptığınız zaman parti halinde bu sandıkları elde edebiliyorsunuz. Bunlardan Duo Vaha'nın şafağından tutun da birçok takı, piri, duo, tiri atabiliyor ve neredeyse bir atraksiyonda maksimum üç üç buçuk T'ye yakın, belki daha fazla, şansınıza göre tabii ki paralar kazanabiliyorsunuz. Bunu, e, bu akşam biz de yapacağız. Yani biz sürekli yapıyoruz zaten yıllardır. Bu akşam ise bunu videoya alacağım ve beş kişilik atraksiyon partilerin, oradaki bossların mekaniklerinin detaylı bir şekilde rehber videosunu bu akşam arkadaşlar çıkaracağım ve büyük ihtimalle yarın da bunları kanala yayınlamış olurum. Sizler de bunları kaçırmayın. Bu etkinlik dokuz Kasım'dan yirmi iki Kasım'a kadar geçerli bir etkinlik olacakmış. Yani iki hafta sürecek bir etkinlik arkadaşlar. Bir Vahmelke haftalık görev ödülü daha, yani kutulardan birer tane daha fazla verecek. Yine aynı şekilde Sycrakea için ve Yolunakia için de aynı bu şekilde iki kat kutular elde edebileceksiniz. Burada kutulardan çıkacak olan arkadaşlar ödüllerden bahsedilmiş. Bunları girip inceleyebilirsiniz. Ee, tabii sadece ve sadece takı ile bitmiyor. Size yine altın gümüş külçeleri alab-, elde edebiliyorsunuz. Hafıza parçaları, saf sihir yumağı, F S, elli F S özellikle atraksiyon önemli kılan eşyalardan biri bunlar. <clears throat> Buradan çıkalım.
Hemen etkinlik ikiye gelelim. Çiftçilik sırasında ortaya çıkan hızlı köstebek diyor. sekiz Kasım'dan yine bu da yirmi iki Kasım'a kadar geçerli bir etkinlikmiş. Çiftçilik sırasında ortaya çıkan köstebekler etkinlik süresi boyunca hızlı köstebek ile daha sık bir şekilde karşılaşabilirsiniz. Ee, etkinlik süresi boyunca köstebek ile karşılaşma ihtimali iki katına çıkmış. Tek seferde üç köstebek ortaya çıkabilirmiş. Bu çiftçilik ile uğraşan arkadaşlar zaten köstebeğin ne işe yaradığını biliyor. Yanlış hatırlamıyorsam ben bayağıdır çiftçilik yapmıyorum. Ee, atları uyandırabilmek için, rüyatını uyandırabilmek için eşyalar atıyordu. Şuradan detayları yazıyor mu acaba? Bir bakalım. Yok, burada yazmıyor. Tamam, çıkalım buradan da. Hemen etkinlik üçe geçelim. Uzman yaşam tutkununun rotası diyor. sekiz Kasım'dan yine yirmi iki Kasım'a kadar geçerli bir etkinlik. Hemen şimdi kimyaya meydan okuma vakti diyor. Hemen şimdi giriş yaparak meydan okuma üzerinden üstün kimya aleti elde edebilirsiniz. Ee, bu çok güzel olmuş. Her aile için bir kez elde edilebiliyormuş. Dalisha'nın araştırması. Büyük şehirlerde konumlanan N P C seyyar kimyager Dalisha'nın araştırmasına yardım ederek kimya için yardımcı ödül ve bufflar elde edebilirsiniz diyor. Kimyada başarılı olunduğunda belirli bir olasılığa göre elde edilebilen gizemli katalizör çarpı yirmi. Bu kimya yaptığınızda, herhangi bir kimya yaptığınızda, kimya yaptığınız sırada size atan bir eşya, e, katkı puanına veyahut da süte herhalde dönüştürebiliyordunuz. Kimya yapanlar biliyordur. Dediğim gibi ben yıllar oldu, hatırlayamıyorum şu an. Araştırma için kayıtlar görevini aldıktan sonra Dalisha'nı verirseniz aşağıdaki ödülleri elde edebilirsiniz. Etkinlik kısmında, yani kara ruhu çağırıp görevlere tıklayıp en üstten etkinlik görevlerine tıkladığınızda orada araştırma için kayıtlar isminde bir görev çıkacak ve o görevi aldığınızda kimya katalizörü ile aşağıdan ileri düzey kimya aleti veya Lemoro'nun ileri düzey kimya tamir aleti iki tane elde edebileceksiniz. Ve bir adet de Setra'nın eseri ve yine Setra'nın eseri kimya beceri, kimya X, bunlardan bir tane seçebileceksiniz arkadaşlar. <clears throat> İksir buluşunda başarılı olan Dalishan teşekkür için bir hediye daha hazırladı diyor. Etkinlik süresi boyunca etkinlik buff'ı yeni bir araştırmayı tamamladığını duydum isminde. Sohbet butonu aracılığıyla Dalishan ile sohbet ederek beş enerji harcadığınızda kimya buff'ı elde edebilirsiniz diyor. Etkinlik Dalisha'nın iksiri süresi beş saatmiş. Kimya becerisi artı yirmi beş ve kimya süresi eksi beş saniye veriyor. Çok güzel bir iksir bu kimya için. Ee, çok <laughs> anlamıyorum dedim ama bu şu an herkesin anlayabileceği bir şey. Eksi beş saniye, bu çok güzel.
Bu etkinlik de bitti. Hemen diğerine geçelim. Etkinlik dört. Kimyager Alustin'in gizli kimya becerisi. Bu da yine aynı şekilde sekiz Kasım'dan yirmi iki Kasım'a kadar geçerli bir etkinlik. Kimyager Alustin'in gizli kimya becerisi kimya etkinliği süresinde Velia'daki Alustin maceracıların yerine kimya yaparak becerilerini sergiliyor. sekiz Kasım yirmi iki Kasım arası demiş. Detaylarını hemen okuyalım. Canavar yok ederek ve kimya yaparak yine etkinlik görevlerinde Kara Ruh'ta özel kimya aletleri isminde elde ettikten sonra kimyager Alustin'den takas edin diyor arkadaşlar. Velia Kimyager Alustin özel kimya aletleri böyle bir paket veriyor. Alustin'den takas, lütfen bu malzemelerle kimya yap butonu aracılığıyla takas edildiğinde içerisinden bir tür elde edilebiliyormuş. Derin deniz iksiri bir ila iki arası, cesaret parfümünden bir iki, güçlü yağma iksiri üç ila dört, ölümcül yıkım, büyük ölüm meleği, güçlü grifon iksiri, vahşi ölüm iksiri ve keskin tespit iksirinden üç ila dört, cezbetme parfümünden bir ila iki, kalkın iksirinden bir ila iki tane elde edilebiliyormuş. Bu etkinlikte bu kadardı. Etkinlik beşe geçelim hemen. Fırlama şayının sırrı ne? sekiz Kasım'dan yirmi iki Kasım'a kadar geçerli bir etkinlikmiş bu da. Finto çiftliğindeki Martino Finto ile konuşarak Finto çiftliği deposu bağlantı noktasını aktifleştir diyor ilk önce. iki. Finto çiftliği Finto çiftliği deposu bağlantı noktasına işçi gönder. üç. İşçi belirli süre boyunca etkinlik çimen kokusuyla dolu paket getirir diyor. Çimen kokusuyla dolu paketten çeşitli kimya malzemeleri elde edebilirsin diyor. Ya bu haftaki güncelleme de aslında kimya üzerine olmuş bir güncelleme diyebiliriz burada. Finto çiftliğindeki Martino Finto ile konuşarak Finto çiftliği deposu bağlantı noktasını aktifleştirebilirsiniz. Bir enerji, bir enerji harcanır. Resimlerde de size detaylı bir şekilde bunlar gösterilmiş. Ee, burada çimen kokusuyla dolu paket. Bakalım bu paket ne işe yarıyormuş? Hemen tıklayalım. Detaylardan detaylara atladık. Fakat çimen kokusuyla paketi hala bulamadım. Sadece giriş yaparak meydan okuma. Burada değil. Heh, burada. Bu çimen kokusuyla E, dolu paketten arkadaşlar. Sonsuzluk bitkisi, vahşet izi, kaynak izi, av izi, orman izi, ölüm izi, hafıza izi, derin deniz meyvesi, kızıl alev meyvesi, bolluk meyvesi, doğa meyvesi, güneşin meyvesi, sihir gücü meyvesi ve büyü meyvesinden beş ila on arasında elde edebiliyorsunuz. Yani e, izler ile bitki ve meyvelerden elde edebiliyorsunuz. Bu etkinlik bu kadardı. Hemen aşağıya gelelim. Eklemeler ve düzenlemeler, içerikler, yine bir kimya, kim, gizemli katalizör başlığı var. Kimyada diğer yaşam becerilerine kıyasla malzeme tedariği zorluğu daha yüksek olduğu için büyük ölçekli üretim yapmak zor oluyor. Ayrıca yemekle aynı işlevi olmadığından göreceli olarak yan ürün elde etme zorluğunun olduğuna karar verdik. Bu nedenle kimya sırasında elde edilebilen gizemli katalizör eşyasının elde etme oranını arttırdık. Yan ürünün takas yoluyla kimya malzemesi temini ve katkı puanı kazanma konusunda yardımcı olmasını umuyoruz demiş. Daha fazla maceracının kimya araştırmalarına meydan okumasına bağlı olarak Black Desert dünyasında gizemli bir enerji birikerek gizemli katalizör daha fazla elde edilmeye başlandı. Kimya yaparken elde edilebilecek olan yan ürün gizemli katalizörün elde etme oranı öncekine kıyasla yaklaşık üç nokta yedi kat arttı diyor arkadaşlar. Kazı üretim bağlantı noktası hurdaları mineral olarak değiştirilmiş. Kazı bağlantı noktası işçilerin üretim bağlantı noktasından kazı çalışmaları yoluyla çeşitli iz eşyaları buldukları bir konsept merkezi olarak tasarlandı. Bu bağlantı noktalarında çeşitli iz eşyalarını elde etmek ve enkazları araştırıyormuş hissiyatı uyandıracak şekilde aşınmış hurda eşyalar elde edilebilecek şekilde planlandı. Eskiden av sahasındaki hurda eşyaların fiyatı şu ankinden daha düşük olduğu için kazı üretim bağlantı noktası aracılığıyla işçilerin getirdiği hurda eşyalar da yeterince değerliydi. Ancak zaman geçtikçe hurda eşyaların yanı sıra temel malzemelerin fiyatı da çok yükseldi ve hurda eşyaların değeri çok düşük hale geldi. Satışının zahmetli olması ve depo ile ilgili yükümlülükler gibi faktörleri değerlendirdiğimizde hurda eşyaların fiyatını yükseltmek yerine maceracılara <clears throat> daha fazla yardımcı olabileceğini düşündüğümüz farklı faydalı eşyalarla değiştirmenin daha iyi olacağını sonucuna vardık diyor. Aşağıdaki on kazı üretim noktasından elde edilebilen hurda eşyaları silindi ve ilgili üretim bağlantı noktalarında belirlenen olasılığa göre aşağıdaki eşyalar elde edilebilecek şekilde ekleme yapılmış. <clears throat> Kadim taş odasında solgun yaprak ve kırık diş silinmiş. Bunun yerine arkadaşlar altın cevheri olmuş. Ee, Lynch çiftliği harabelerinde Altarim kırık tram, kırık tram, tromp, trompeti vagon tekerleği silinmiş ve altın cevheri olarak değiştirilmiş. Manşa ormanında solgun lanetli diş, sert ayı postu, lanetli kuvars parçası artık silinmiş, altın cevheri olarak değiştirilmiş. Gliş harabelerinde kara toprak keskin miğfer parçası siliniyor, platinyum olarak değiştiriliyor. Bernito çiftliğinde zehirlenmiş diş, solgun harabe kaya parçası, kadim eser parçası siliniyor ve platinyum parçası olarak değiştiriliyor. Ve diğer yerlerde kaba opal, e, mitril olarak da değiştirilmiş. Bunlar da Ruhu Ağaç Kökü, Kadim Harabeler Kazı Alanı, Seyyah Tapınağı Tevazu, Şereka'nın Mezarı, Gençlik Pınarı. Odunculuk bir başka başlığa geldik. Odunculuk üretim bağlantı noktasında özel toplama eşyası elde etme oranı artışı diyor. Kimya, kimya güncellemesi ile alakalı olarak geçen hafta bitki özü toplama ile ilgili ara arttırma ayarlamalarının ardından odunculuk üretim bağlantı noktasına işçi atayıp odunculuk sırasında elde edilebilen kimya malzemelerinin miktarını arttırdık. Ayrıca odunculuk arasında Odunculuk sırasında Afaru'nun ortaya çıkmasını sağladık. Böylece odunculuk özel toplama ürünleri ek olarak elde edilebilecek. Yani Afaru'dan da yine malzemeler elde edebileceksiniz. Ee, <clears throat> Şimdi bağlantı noktaları, yani işçi gönderdiğiniz yerlerde mesela ruh yaprağı bir nokta dokuz kat artmış. Keşiş dalı bir nokta kırk iki kat artmış. Ee, Serendi'ye Tapınağı'nda bir otuz bir artmış. Bunlara bu şekilde yine sizler de gelip buradan kesinlikle bakabilirsiniz. Şimdi tek tek sayarsak video bitmez ve videoda çok çok daha önemli konular var. Güzel, yani yaşam ile tabii ki saygı duyuyorum, ilgilenen çok arkadaş var ama hani çok daha önemli konular varken bu tip şeylere buff gelmesi beni biraz böyle şey yapıyor, rahatsız etmeye başladı son zamanlarda. Odunculuk faaliyet, oyun Farmville'ye doğru gidiyor, öyle söyleyeyim. Veya Farming Simulator vardı ya, ona doğru gidiyor. Odunculuk faaliyeti Afaru. Düşünceniz, düşüncesizce bitki özü toplarken maceracıyı kızdıran Afaru odunculuğa da göz dikmeye başladı. Az önce bahsettiğimiz konu zaten. Çiftçilik sırasında köstebek çıkmasından bahsettik. Klan meyve sularından bahsetmedik. Bunu okuyalım. Klan meyve suyu adında bir başlık. Klana uyum sağlamakta olan yeni ma- başlayan maceracıya yardım etmek isteyen bir klan liderinin klana ait sermayenin yetersiz olması nedeniyle kolayca meyve suyu veremediği bir hikayesi vardı. <clears throat> Klanla ilgili o kadar çok sorun var ki bunu hiç duymamıştım. Klan görevi olarak bilinen klana özgü faaliyet aracılığıyla ek olarak meyve suyu toplanabilir hale geldi. Böylece klan üyesi maceracıların yeni başlayan maceracıya daha sıcak bir şekilde karşılık verebilmelerini umuyoruz demiş. Klana katılarak klan görevi aracılığıyla form X elde edilebilen meyve suyu eşyaları ek olarak elde edilebilecek şekilde iyileştirilmiş. Boyuta bakılmaksızın klan görevleri tamamlandığında form X elde edilebilen üç çeşit meyve suyu çarpı on alınabiliyormuş. Yani klan görevlerinde meyve suyu da artık elde edebileceksiniz. Böylece yeni maceracıya ve klanınıza yeni gelen oyuncuya meyve suyunu daha rahat dağıtabileceksiniz. Bugün yapılan bakım ile sohbet grubu birikmiş öneri sayfaları sıfırlanmıştır. Yine geçen hafta da bunu söylemiştik. Eşya, köşk, mobilya eşyaları merkez pazara kaydı. Bazı özel köşk mobilyaları hariç üretilebilir köşk mobilyalarını merkez pazara kaydetme imkanı sağladık diyorlar. Köşkün konseptini değiştirerek veya yeni mobilyalar getirerek depoda ihtiyaç duyulmayan mobilyaları biriktirme zorluğunu gidermek için bu işlemi gerçekleştirdik. Özet geçelim. Köşkün bazı eşyaları merkez pazara satışa konulabilecek.
Devam ediyor. Burada yine konulabilecek eşyalar da yazıyor arkadaşlar. Köşk mobilya eşyaları Grana Kar Beyaz mobilya. Köşk özel mobilya Grana Kar Beyaz ve Peri'nin enerjisini hissedebilen on dört tür mobilya eklenmiş. Bunları da geçelim. Oyun artık e, şey diyen olabilir ya, her şeyi geçiyorsun geçiyorsun. Ya oyun artık şey olarak bakıyorum. Nasıl söyleyeyim yani, çok sadece eğlenmek için bakıyorum oyuna. O da şu son zamanlarda bana daha çok P V P e, keyif verir oldu. Bu tür güncellemeler artık ne bileyim. Çok şey varken bu kadar detaylı, bu kadar bana göre, şu an kendi eleştirim bu benim. Bana göre gereksiz çok fazla güncelleme var. Canavar Çayır Gergedanı Kralı Ravrav. Daha fazla maceracının Ravrav'ı yok ederek umutla beklediği Ravrav'ın kalbi ve kızıl toprağın kan taşı eşyalarının elde etme oranını yükselttik ve Ravrav'ın kalbinin elde edilme zorluğunu dikkate alarak merkez pazar maksimum tavan fiyatını da ayarlamışlar. <clears throat> Devam edelim. Büyük gemilerin çağırma mesafesini öncekine kıyasla iki kat arttırıldı. Gemiye binme öğesi. Gemiden inme işlevinin eklenmesiyle birlikte ekranın sol üstünde çapa simgesiyle kullanılan gemiye bin işlevi ve buton şeklinde kullanılabilir hale getirilmiş. Yukarıdaki gemi çağırma mesafesi artışı ve gemiye binme öğeleri de önemli ancak geçmişte Black Desert Global Lab tanıttığımız gemiden inme mesafesi artışının uygulanması da beklenmekte. Henüz tamamlanması gereken bazı eksiklikler olduğu için hemen uygulayamadık. Tamamlandığında güncelleme bilgisiyle size haber vereceğiz demişler. Güzel. İlya Adası'nda gerçekleşen bir takas görevi varmış. Vesaire vesaire. <clears throat> Burası bu kadardı. Var mı elle tutulur bir şey? <laughs> Onu artık siz yorumlayın. Ee, şuradan tümüne tıklayalım. Şu merak edilen yere bir gelelim. Steam içi primi politikasının değişimine göre paket ve coin fiyatlarındaki değişiklikler. Geldik haftalardır konuşulan kısma. Burayı baştan sona okuyacağım çünkü tüm maceracıyı ilgilendiriyor ve bu olayın öncesinde veya şu an arka planında çok çok artık e, şahsen benim hoşuma gitmeyen şeyler var. Yani oyun çok pay to win'e gider oldu. Birazdan açıklayacağız. yirmi Kasım iki bin yirmi üç Pazartesi tarihinden itibaren Steam politikasına bağlı olarak Steam mağazasında Türk lirası kullanımı sonlandırılacaktır. Buna göre önümüzdeki on beş Kasım iki bin yirmi üç bakımı sırasında <clears throat> Black Desert Türkiye MENA resmi web sitesi ve Steam üzerinden satışı yapılmakta olan bazı Acoin ve paketlerde değişiklik yapılacaktır. Detaylı bilgileri aşağıdan kontrol edebilirsiniz demiş. Bu değişikliklerin uygulanacağı tarih on beş Kasım iki bin yirmi üç. Steam aşağıdaki Acoin eşyalarının satışı sonlanacaktır diyor arkadaşlar. T R ile almış olduğumuz elli, yüz, iki yüz artı yirmi işte artılarını siz biliyorsunuz. beş yüz, bin, iki bin, üç bin ve beş bin Acoin sonlanıyor. Yine dolarda da elli, yüz, iki yüz, beş yüz, bin, iki bin, üç bin, beş bin bunlar sonlanıyor. Yeni sistem. Aşağıdaki dolar Acoin eşyaları eklenecektir diyor. iki yüz artı yirmi Acoin bir dolar. beş yüz artı elli Acoin iki buçuk dolar. bin artı yüz Acoin beş dolar. iki bin artı iki yüz Acoin on dolar. üç bin artı üç yüz Acoin yani üç bin üç yüz Acoin on beş dolar. beş bin artı beş yüz Acoin yirmi beş dolar. on bin artı bin Acoin elli dolar. yirmi bin artı iki bin Acoin yüz dolar olacak şekilde değiştiriliyor. Şu anki ülkemizdeki kur fiyatına baktığımızda otuz liraya, yirmi beş otuz liraya kadar bir zam olmuş oluyor. Yani sabit dolar olduğu için, bizdeki sürekli oynadığı için, sabit olmadığı için e, ilerleyen zamanlarda da çıkabilir. Artık onu herhalde oyun düzenler mi? Bakalım yazmışlar mı öyle bir şey. Aşağıdaki paket eşyalarının fiyatı değişecektir diyor. Değişim öncesi e, Black Desert'ın kendisi on dokuz lirayken yani beş nokta doksan dokuz dolarken şu anda dört nokta doksan dokuz dolara düşmüş. Paketlere gelecek olursak e, seksen beş T L'ye almış olduğumuz bir paket değişim öncesi yirmi dört nokta doksan dokuz dolarken üç nokta doksan dokuz dolara düşürülmüş. Tabii şöyle bir şey var. Biz yirmi dört dolara almıyorduk bunu. yirmi dört dolar da seksen beş T L etmiyordu zaten. Ee, yine Explorer pa-, paketi yani ikinci seviye paket yüz yedi lirayken zamanında bizde ve yabancılara yirmi dokuz dolarken şu anda dört nokta doksan dokuz dolara düşmüş. yüz doksan üç T L olan bir paket, en üst paketi elli dört dolara satılırken yabancılara şu anda sekiz nokta doksan dokuz dolara satılacak. Yani bize de sekiz nokta doksan dokuz dolar olacak. Yani iki yüz elli iki yüz altmış liraya gelecek. Biz yüz doksan, yüz doksan üç. Ya şunu anladım ben buradan. Bilmiyorum siz ne anladınız? Şu anda MENA bölgesinde biz sadece Türkler oynamıyoruz. Burada yabancılar da oynuyor ve yabancıların ekonomik durumuyla bizim ekonomik durumumuz ya bellidir az çok. <clears throat> Bize zam gelirken onlara niye böyle ucuzlama geliyor? Bir tuhafıma kaçtı. Resmi web sitesi şu anda web sitesinde lira ile satılmakta olan coin ve paketler mevcut eşya ve fiyatlarla on beş Kasım sonrasında da aynı şekilde kullanılabilir diyor. Satış yapılmakta olan Acoin eşyalarının satış sonlandır-, sonlandıktan sonra yeni dolar Acoin eşyaları eklenecektir. Satışı sonlanacak olan Acoin eşyaları elli, yüz, iki yüz, beş yüz, bin, iki bin, üç bin ve beş bin. Satışı yapılacak yeni Acoin eşyaları iki yüz yirmi Acoin bir dolar, beş yüz elli Acoin iki buçuk dolar. Bunları zaten saydık yukarıda, size aynı değil mi bu? Aynı. Aynı yukarıda saymış olduklarım. Aşağıdaki paket eşyalarının dolar satış fiyatı değiştirilecektir diyor. <clears throat> Yine yukarıda saydıklarım. Bu şekilde olacak arkadaşlar. Yeni değişiklikler. Ee, şimdi burada çok fazla detaydan bahsedilmemiş de biz kendi aramızda öyle tartışırken kimisi şey diyor, oyun buna bir düzenleme getirecektir diye, kimisi bu şekilde kalacak diyor. Ee, client hesaplarında mesela herhangi bir değişiklik olmadığı söyleniyor. Bilmiyorum artık neler olur oyunda. Şimdi bu fiyat değişiklikleri e, konusu dışında birkaç şeyden de bahsetmek istiyorum ben. Ama önce şunu bir bitirelim. <clears throat> Bana göre nasıl olmuş? Bana göre aslında yani çok böyle abartacak bir şey olmamış. Neden? Çünkü yıllardır bu oyun hiçbir şekilde oyun içindeki e, işte inci fiyatına veyahut da coin fiyatına herhangi bir değişiklik yapmadı. Ve bunu birçok oyun ta yıllar öncesinde ve hatta sürekli neredeyse hemen hemen her yıl bu fiyatlarını değiştirirken Black Desert Online buna direnmeye çalıştı. Ve bu konuda gerçekten takdir edilebilecek nadir bir oyun. Ve diğer o söylediğim o fiyatı değişti, değişti dediğim oyunlar hani Black Desert'ın bana göre kıyaslanamayacak kadar, yanına bile yaklaşamayacak kadar e, işte grafik konusunda olsun, içerik konusunda olsun, aktiviteleri konusunda olsun Black Desert'ın çok çok altında oyunlar. Hani şu an oynanacak tek M M O R P G Black Desert dememizin sebebi bu. Bu yüzden. Hani oynadığım için demiyorum. Çok keyif alarak şu an oynamıyorum. Onu da söyleyeyim. Yani oyunu keyif alarak oynuyorum diye övüyor olmayayım. Öyle görünmek istemiyorum. Aslında çok keyif almıyorum şu an son zamanlarda. Ama bunu yapmadı oyun. Ve yapması gereken ilk oyun olmasına rağmen yapmadı. Burada gelecek olan yirmi otuz liralık artış da bana göre bence çok böyle önemli bir şey değil. <clears throat> Tabii hoşumuza giden bir şey değil. Hiçbir şeye zam gelmesin. Kimse zamı sevmez. Hoşuma gitmez ama e, bu oyunda hani olması gereken bir şeydi. Fakat dolar olarak yani yabancı uyruklu oyuncuların e, do-, al-, daha öncesinde almış olduğu dolar fiyatının güncellemeden sonra düşecek olması biraz can sıkıcı oluyor. Ve oyun içerisine gelen e, inci dükkanındaki adım adım paketleri özellikle bunlar oyundaki pay to win'i çok arttırıyor ve zamanla itemin değerini düşürüyor. Her neyse bunlar önemli değil ya. Çok aslında önemli de <clears throat> bunlardan çok çok da önemli konular var. Oyundaki mesela P V P konusu. Berbat bir P V P sistemi var. Klaslar arasındaki dengesizlik her hafta, bu hafta çok şaşırdığım bir konu oldu bu arada. Hiçbir klasa buff nerf gelmemiş. <laughs> Bravo, çok güzel bir şey. Şu an meta karakterler var. Arasında uçurum farkı olan karakterler var.
En azından bir class'ın, e, buff'ını nerf'ünü okumadık bu güncellemede. Bu güzel bir şey. İşte bunlar can sıkıcı şeyler olmaya başladı son zamanlarda. Yani eşit tier'daki karakterlerin ne bileyim yani çok keyifsiz, çok zevksiz P V P atılması oyunda zamanla oyuncuyu sıkmaya başladı arkadaşlar. P V P'ye kesinlikle bir el atılması gerekiyor bence. Bunun dışında da aslında birçok şey vardı. Bunları artık şey yaparız. Bir canlı yayında olmadı öyle konuşuruz. Şu an güncelleme videosuna kat-, katmak aslında doğru olmaz. Fiyat değişikliklerini de okuduk. Neyse çok doluyuz da işte <laughs> anla-, anlatmaya gelince sıkıntı oluyor. Şuradan İnci dükkanına da bir bakalım. Güncellemeler tümü diyelim. Ee, çok çok daha önemli şeyler var. Ve tabii ki bu fiyat konusunda şunu demeyi unuttum. Hani klientteki T L'nin değişmemesi, yine aynı T L üzerinde ve aynı fiyatla alınacak olması ve Steam'de bu fiyatın yirmi otuz lira artması, e, bu da bir dengesizlik veya düzeltilir mi bu bilmiyorum. <clears throat> Bunlar artık haftaya bakacağız veya yirmi Kasım'dan sonra tamamen netleşecek. Bunlar ön bildirim olarak yayınlanmış şeyler. Vefa'ya bir şeyler gelmiş. Vefa Üstün Kimya Aleti, Flor'un Gizli Kitabı, Serdar Tamam. Önemli şeyler değil. Hemen hemen aynı paketler var zaten İnci Dükkanı'nda da. Bu haftaki güncelleme bu kadardı arkadaşlar. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bir sonraki yeni videolarda, rehberlerdeki, e, bak bir de oyuncunun R N G sistemi geldi. Bak neyse ya, çok çok şey var. Bunların hepsi canlı yayında anlatılacak konular. Buraya hiç katmayalım. E, aslında oyunun bildiği fakat görmezden geldiği ve birçok oyuncunun aslında en çok şikayetçi olduğu şey oyunun, hani nasıl söyleyeyim, bunu örnek veriyorum, bir kumar gibi olması artık son zamanlarda. Her şey R N G. Başlıyorsun R N G, R N G, R N G, R N G. Bir dungeon sistemi getiriyorsun, ona da R N G. Kutu kutu ya, şu kutuları bir bitir artık, gözünü seveyim. Bir boss koy, içinden item düşsün, yeter, başka bir şey, kutu koyma bana. Her şey R N G, her şey R N G ve R N G'deki <clears throat> bazı, özellikle son zamanlarda birçok maceracı bunu çok net gözlemlemeye başladı. Bunu şöyle kısaca özet geçeyim. R N G sistemi oyunun aslında bozuk. Net. Bu net bir şey. Nasıl çalışıyor bilmiyoruz. Arka planında nasıl bir sistem var R N G sistemi bilinmiyor ama illaki bir sistem var ve o sistem bozuk işliyor. Doğru, dengeli bir şekilde işlemiyor. Elbette ki dengeli bir şekilde işlemeyecek. Bazı oyuncuların R N G'si olacak, bazılarınınki kötü olacak. Fakat yine bu oyunda klasların arasındaki o farklar gibi, yani her şey bu oyunda dengesiz. Ya çok dipte ya çok üstte. Ortalarda veya ortanın bir tık altı veya bir tık üstünde hiçbir şey yok. Ya en dipte ya en üstte ve bu en dip ile en üst arasında da uçurum kadar fark var. Çok büyük farklar var. Bu oyuncunun gözüne batmaya başlıyor son zamanlarda. Umarım bunlara bir düzenleme getirilir mi veya bu zor mu bilmiyorum.
Evet arkadaşlar, bir sonraki videolarda item yakma videoları geliyor. Yine sizi oyundan soğutacak çok güzel bir sürü böyle takı ve <laughs> B S videoları gelecek. Onları da kaçırmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.